Biraz geri gelebilir miyiz? Biraz açalım.
Otuz üç Uşak. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Buyurun buyurun, rahatsız olmayın.
Aynen.
Hoş geldiniz. Arz edin.
Yağmalamamış. İnce detayları kaldı. Yakın zamanda tamamlayıp ışıklandırıp basamaklar yapılmış. Doğa manzaralı
Yani Efes'in daha e, yani İzmir'le Uşak gibi tabir edelim.
Yapılmadan
Önce e, buraya hiç turistimiz gelmiyor ve bu doğa güzelliğinin farkında değil. Yaklaşık olarak şu anda bulunduğumuz yer yüz elli metre civarında diyebiliriz tam olarak. Metreye kadar hatta yüksekliği çıkıyor. Birçok yerde. Mesela örneğin şu karşıda bayrak e, sallanan bir yer e, kısmı ahşaplarla insanların tehlike arz edecek yerleri.
Çok önemli değerleri var. Turizm potansiyeli var. Şu anda üzerinde bulunduğumuz kanyon çok, dünyanın ikinci büyük kanyonu olarak kabul ediliyor. yetmiş yedi yetmiş sekiz kilometre uzunluğunda. Ve buraya gelmeden önce de Blaundus Antik Şehri'ne uğradık. O da iki bin milattan önce üçüncü yüzyıla kadar dayanan bir geçmişi var. Yani hem bir yanda da altı yüz yıla aşkın geçmişi olan camileriyle Uşak çok büyük potansiyeli, turizm potansiyelini içinde barındırıyor. Gastronomi çeşitliliği de önemli ama tabii bunların doğru şekilde tanıtılıp farkındalığının oluşturulması gerekiyor. Biz işte valimizle aldığımız karar gereği hızlı bir şekilde yine buranın da bir turizm master planı oluşturulması için gerekli adımları atacağız. Akabinde de ilgili kurumlarımız, sadece bakanlığımız değil, valimiz olsun, diğer bakanlıklar olsun, üzerlerine düşen yatırımları bir plan dahilinde gerçekleştireceğiz. İnşallah sadece yerli turistin değil, yabancı turist rotalarına da girecek bir Uşak için gerekli çalışmaları yapmış olacağız.